Biz en azından iman edenler şuurlu, bilinçli olalım. Biz bize yapılana kötülük anlamında kötülük olarak karşılık vermeyelim. Biz eğer bize yapılan kötülüğe karşılık kötülükle karşılık verirsek bize kötülük yapandan bizim farkımız kalmaz. Bak bu İncil'i doğru anlayın. Bize bir kötülük yaptı diyelim bize, değil mi birisi? Yani bu kötülükten kastımız ne olsun? Hakaret etti diyelim. Değil mi? Hakaret etti. Şimdi biz bunun hakaret etmesinin karşılığını hakaretle karşılarsak aslında o bizi seviyesine düşürmüş oluyor. Bizi kendisiyle aynı seviyeye indirmiş oluyor. Bizi Allah'ın razı olduğu yerden uzaklaştırmış, Allah'ın razı olmadığı hali ve ameli sergilemekte o başarı elde etmiş oluyor. Halbuki bizim isteğimiz neydi? Bizim güzel ahlak seviyemize o kötü ahlaklı şu andaki insanın yükselmesini sağlamaktı. Biz onu yükseltememiş oluyoruz ama o bizi aşağı indirmiş oluyor. Bunun için güzel ahlakımıza her türlü darp ve darbe, hakaret ve mağduriyet karşısında devam edeceğiz. Çünkü Allah ben sabredenlerle beraberim diyor. Beni sevdiğinden, bana kul olduğundan dolayı başına gelen musibetlere sabreden, halini değiştirmeyen, güzel ahlakını bozmayan, benim razı olduğum halde bütün sıkıntılara rağmen devam eden kullarımla ben beraberim diyor. Burayı doğru anlayın. Ben size tavsiye ederim. Ben öte geçemem. Aklınızı kullanın.